Teknolojiye karşı değiliz. Bu tarz cihazlara zarar veren kısmına karşıyız biz. Tamamen teknolojik aletlere karşıyız. Bakın kullanıyorum şu anda.
Peygamber Efendimizin zamanından itibaren bir gelişme oldu mu yoksa sürekli aynı yöntemler?
Oldu. Allah Resulü bir kere hacamatı şekillendiriyor. O devrin meşhur sahabeye yönlendirmeler yaptığı rivayet edilmekte. Yine bazı terkiplerin şu şekilde kullanılması gerektiğine dair Allah Resulü'nün müdahaleleri var. O dönemde akupunktur da vardı. Çin tıbbı. Çok eski. Bazı teknikler var. Mesela Allah Resulü ümmetime üç tane şeyi öneriyorum deyip de birini sonra çıkarıyor. Orada akupunktur neden demiyor. O da geleneksel tıp. Onu önermiyor. Allah Resulü devrinde bu şekilde gelişme söz konusu eğer e, anlatabildiysem. Ayıklıyor. Biz Müslümanlar bununla tedavi olalım diyor. Hatta falanca yerden bir doktor geliyor. Barınamıyor. Müslümanlar hasta olmuyor, gidiyor gibi. Gelişme oluyor tabii ki.
Hocam e, kan grubuna göre bazı besinlerden bahsettiniz.
İslam. Hı hı.
E, bunları kati suretle mi yemememiz gerekiyor yoksa?
Kati. Kati. Yani şöyle hemen örnek verelim. Birinci bölümde sizin için faydalı olan yiyecekler aynı zamanda da ilaçlar diye geçiyor. Burada var işte bildiğimiz meyve, işte elma, armut, fasulye, nohut gibi bildiğimiz gıdalar var. Burada yenilebilecek olanlar bölümü var. Buradakileri yediğin takdirde bir fayda göremiyorsun. Ama zarar da görmüyorsun. Üçüncü bölümde ise kati suret, surette yememen gerekenler var. Bunları yediğinde vücutta zehir oluyor. Ya bildiğin zehir yemiş oluyorsun. Bir plastiği alıp öğütüp kaynatıp eritip içmenle şunları yemen aynı şey. En alt bölümde de herkesin almaması, yapmaması gereken bölümler var. Kesinlikle yememen zararlı olan bölümüne dikkat et. Gerisini serbest. Not olarak söyleyeyim. Şimdi biz insanlar normalde burnumuzdan, ağzımızdan nefes alıyoruz. Kokuyu da burnumuzdan alıyoruz. Doğru mu? Fakat vücutta öyle bir nokta var ki havadaki kokulu ya da kokusuz tüm zehri burnumuzdan daha önce fark edip beyne iletiyor. Hangi nokta o? Az önce de belirttiğim saç biti noktası. Peki nasıl hassas bir şey ki beyne iletiyor da bundan önce davranıyor? Bu burundan önce nasıl davranıyor? Şampuanı kafamıza döküyoruz değil mi? Şampuanın zehrini de ilk fark eden nokta da burası oluyor, beyin oluyor. Dolayısıyla şampuandaki yağ çözücü keratini ya da e, yemek tabaklarımız, bulaşıklarımızı yıkadığımız o bulaşık deterjanındaki yağ çözücü etkiye sahip olan o maddeyi aldığımızda direkt beyin erimeye başlıyor. Yani Batı'nın bize sunduğu şu an gerçekten büyük bir zehir. Bunu da bilmek lazım. Korunma yolları da belli. Geleneksel tıp. Geleneksel tıp. Evet, hepinize teşekkür ederim.